Büyük ortalar. Büyük ortalar kolları bağlayalım. Küçük orta büyük boy puanlama saati gelmiştir. Küçük orta büyük boy güreşlerinde puanlama saati gelmiştir. Bağcılar. Küçük orta küçük boyda puanlama saati gelmiştir.
Deste küçük boy. Kol bağlayın arkadaşlar. Deste küçük boy kol bağlayın. Evet, saygıdeğer güreşseverler, değerli konuklarımız. Deste küçük boy, ikinci tur, on altı pehlivan. Allah Allah, illallah, yiğit aslanlara alkışlarla diyelim maşallah, Allah derman versin.
Davulcular. Evet değerli güreşseverler, saygıdeğer misafirlerimiz. Şu anda İshakçılar Er Meydanımızda. İshakçılar güreşlerimizin güreş ağası. Hayırsever, yardımsever insan. Pehlivanlarımıza her zaman amirinler, hamilinler yapan Yegem Denizcilik Yönetim Kurulu Başkanı, değerli iş insanı Sayın Murat Deniz, Er Meydanımıza şeref vermiştir. Belediye Başkanımız adına, parti komitemiz adına, güreş ağamız Sayın Murat Deniz'e hoş geldin diyor, coşkuyla alkışlıyoruz. Ve yine beraberlerinde bugün Sütlesi Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Aydın Akdemir, güreş ağamızın misafiri olarak Er Meydanımıza şeref vermiştir. Hoş geldin diyoruz. Ve yine İstanbul Tuzla Samsunlar Dernek Başkanımız Sayın Kenan Şahin Er Meydanımıza şeref vermiştir. Hoş geldin diyoruz. Ve yine beraberlerinde Aksen Gemi İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Aydın Çakmak Er Meydanımıza şeref vermiştir. Hoş geldin diyoruz. Ve yine T B Atlas Denizcilik Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Turgut Deniz Er Meydanımıza şeref vermiştir. Hoş geldin diyoruz. Ve yine Tuzla Samsunlar Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Ercan Kurt Er Meydanımıza şeref vermiştir. Hoş geldin diyoruz. Ve yine Kadirli Mahalle Muhtarımız Sayın Ahmet Özgür Er Meydanımıza şeref vermiştir. Hoş geldin diyoruz. Ve yine Doğan Bey Denizcilik Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Cemil Harman'da Er Meydanımıza şeref vermiştir. Hoş geldin diyoruz. Ve yine Şahin Denizcilik Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Muhammed Şahin Er Meydanımıza şeref vermiştir.